Arkadaşlar selam, size Jedi Academy'nin yeni modu olan Galactic Legacy'yi tanıtacağım.
Let's make this quick.
Ee, yani tam bir tanıtım videosu değil, tanıtım videosunu daha sonra çekeceğim. Yani nereden yüklenilirle birlikte çekeceğim ayrıntılı olarak. Bu modda e, düel yapabilirsiniz arkadaşlar.
Let's make this quick.
Şimdi onu göstereceğim. <clears throat> Tab tuşuna bastım öncelikle. Ee, şurada N P C Spawner görüyorsunuz. Ee, buradan şimdi kapıştıracağız. Kimleri kapıştıralım? Ee, Darth Revan olsun. Dark Side'da canını şunu bin yapalım. Hepsini bin yapalım. Ee, Dark Side'da Darth Revan. Light Side'da da hmm, kim yapabiliriz? Zaalbar olmaz. Zaalbar'ı geç. Kim yapalım? Kree olabilir. Ee, Kree'nin canını da beş yüz yapalım. Şuradan bir no clip yapayım ben.
Let's make this quick.
Lan beni öldürmeyin.
I've known.
Ya bug'a mı girdim yine? Saldırdıktan sonra bug'a giriyor da.
This shall not stop us for long.
Nerede onlar? Ah, kapışıyorlar. Arkada Darth Malak'la Bastila var.
Let's make this quick.
İkisinin de canı bin şu an.
This shall not stop us for long.
Ee, bu mod daha dün çıktı bu arada.
Let us end this.
Yeni çıktı. Birazcık bug'ları var. Ama onları da düzeltirler. Ee, burada yani bir sürü harita ve bir sürü karakter var. Bu arada Kree'ye aynen şeyi yendi. Revan'ı. Şimdi kime ekleyelim başka? Dark Side tarafına ee, Darth Bane'i ekleyelim. Darth Bane'i beş yüz yaptık ama olsun.
Let's make this quick.
Dediğim gibi e, bir sürü karakter ve harita var modun içinde. Çoğu da Movie Battles iki modundan alıntı. Yani alıntı mı tam bilmiyorum yani.
Let's make this quick.
Birebir aynısı.
There, take that.
Bu arada ikisi neden böyle gözüküyor dersiniz, can basıyorlar birbirlerine. Özellik basıyorlar.
You shall fall.
Aha.
There, take that.
Öldürdü bu arada Darth Bane. Aha, bana saldırıyor şimdi.
There, take that.
Ee, yani bu mod bu kadardı. Ayrıntılı olarak daha sonra çekeceğim zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.